Merhaba. Şunu söyleyebiliriz ki Türk milleti çok büyük bir refleks gösterdi bence. Yani yardım konusunda tüm Türk milleti, tüm Türkiye'den, tüm Avrupa'dan, bizzat biz Almanya'da olduğumuz için burada kendimiz de gördük. Acayip yardım toplandı. Çok sayıda yardım toplandı ve Türkiye tırlarla gönderildi. Herkes çok hızlı bir şekilde hareket etti. Yani milletin refleksi çok hızlıydı ve çok hızlı hareket ederek binlerce tır gönderildi gerçekten ama ne yazık ki ilk etapta e, direkt organize olunamadı deprem bölgelerinde ve dağıtım daha yeni başladı. Hatta kimisi hırsızlar tarafından kaçırıldı, kimisi de çöpe atıldı, yerlere atıldı. Ama inşallah bu saatten sonra bir şeyler koordine edilir ve e, yardım gerekli yerlere ulaşır diye düşünüyoruz. Ve bunun yanı sıra dediğim gibi tüm Türk milletine teşekkür ederiz. Bunun yanı sıra da tabii ki diğer insanlara da, diğer devletlere de, milletlere de teşekkür etmek lazım. Mesela bir komşumuz Yunanistan bile yardım etmeye geldi. Devlet kanalı Türkçe şarkıyla açtı kanalını. Yani herkes bizimle bu acıyı yaşadı gerçekten. Ruslar geldi. Yani her ülkeden geldiler ya. Hepsi koşarak geldi. Yardıma geldiler. Almanlar geldi. Ne bileyim. Ya çok bir şey söylemek istemiyorum ama burada bir şey bir daha gördük. Tamam, devletler birbirine düşman olabilir. Devletin devleti yöneten siyasetçilerin planları olabilir. Bir şey olabilir ama her devletin kendi iyi insanları var. Her milletin iyisi içinde iyi insanlar, kötü insanlar var. O yüzden bunu yine bu vesileyle görmüş olduk. Unutmamamız lazım. Evet, her milletin iyi insanları var. Mesela Yunanlar geldi. İçimizde adamlar ağladılar. Bebek, küçük çocukları, bebekleri çıkarttılar enkazdan, ağladılar. Yani çocukları taşı, kucaklarında taşırken o ne kadar duygulandıklarını görüyorsunuz. Yani bir kere insan olduğumuzu unutmamamız lazım. Bu bir, çok önemli. Biz hepimiz insanız. Bunu unutmayalım. Ve nasıl ki biz yarın herhangi bir ülke, hangi ülke olursa olsun bir şey olsa yardıma koşacağımız gibi bize de yardıma koşan insanların olduğunu gördük ve bunu görmek iyi oldu. Çok güzel oldu. Ama bu tabii ki ne yazık ki bazı ülkelerin veya çoğu ülkenin siyaset siyasilerinin veya devlet politikalarının e, bizim Anadolu, yani dünyanın merkezi olan Anadolu'nun, Türkiye Cumhuriyeti'nin üzerinde planlanan olduğunu gerçeğini değiştirmiyor.
Mesela Amerikan savaş gemilerinin gelip de demir atması gibi bizim oraya, onlar neyi bekledi sizce? Ama bu demek değil ki Amerika'dan yardım gelmez. İlla onlarda da yardım kuruluşları vardır. Yardım edebilecek olan iyi insanlar vardır. Dediğim gibi her yerde iyi insanlar vardır. Bunun din, dil, ırk ayrımı falan olmaz. İyi insan iyi insandır her yerde. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Ve kendi milletimiz için de burada bir şey söylemem gerekiyorsa, önce bir dışarıdan gelecek olan iyi şeylere eyvallah, sorun değil ama gelecek olan kötülüklere karşı da biz bir yumruk olmamız lazım. Ne yazık ki ama görüyorum ki e, bizim ülkemizde de çok büyük hatalar yapılıyor. Nasıl? Mesela e, siyaseti karıştırmayın falan diye bayağı şey yapıldı. Tamam, doğrudur. Bazı konularda biraz aşırıya kaçılmış olabilir bölgeye giden siyasetçiler tarafından. Tamam, insanları dinleyip de halkın sesini duymaya çalıştıklarını da biliyoruz kimisinin. Bu mesela en son mesela bir şey söylendi, bu hoşuma gitmedi. Mesela doğruysa bile bu söylenmesi gerekmiyor şu anda. Bu sonradan söylenir ama şu anda söylenmesi bence hoş, hoş karşılanmaz. Mesela dendi ki arama kurtarma ekipleri önce AK Partilileri kurtarıyor. Ya bence bu çok büyük bir yanlış bir söz. Niye? Çünkü ya o insanlar nereden bilsin kimin ne olduğunu, kim hangi evdeki hangi AK Partiliymiş, hangi değilmiş. Benim evime gelseler, ya şimdi değil ama mesela ben on beş sene önce annem babamla yaşadığım zaman bizim benim evime gelseydiler ne olacaktı? Babam AK Partili, ben M H P'li, ne olacak? Şimdi hangimizi kurtaracaklar? Kurtarmayacaklar mı? Babayı kurtaralım mı, oğlu almayalım mı diyeceklerdi. Yani ben böyle bir şeye şey yapmıyorum. Mesela bir sülale herhalde yüzde seksen AK Partilidir. Ben değilim. Yani bunları açık konuşmak lazım. Ama şimdi gel ne yapacaklar? Ya bu, ha, bu sülale bunların hepsini kurtaralım, yani çıkan Serdar'ı da kurtardık. O bunu gene geri mi sokalım diyeceklerdi. Yani öyle bir şey olabilir mi ya Allah aşkına? Tamam, şu var. Bak bunu ben de gördüm. Tele, şey mesela telefon geliyor. AFAD ekiplerini bölgeden çıkart e, gitmeleri isteniyor. E, kim aradı? Vali aramış. Telefonu gördüğümüzü anlatıyoruz. İnsanlar deliriyor. Burada çıkartması gereken bir insan var da çıkartmadınız da nereye gidiyorsunuz? Vali böyle emretti. Ya da bir polis varmış. Kendi ailesini kurtarmak için alttaki ailenin üstüne eve enkazını çökmesine neden olmuş herhalde başka yerde. Yani kendi ailesini düşünen, kendi kendini düşünen ya da kendi ya da daha doğrusu şöyle bir kadın yine bir şey vardı yine e, orada bir gözden konuşuyordular. Bir karı koca genç bir çift. Çocuğumuz burada bir buçuk yaşında mı ne diye haykırıyorlar. Ama siz diyorlar bir başka bir yere gittiniz. İlla başka birini kurtarmak için. Orada kim vardı diyor. Yani ta, önemli birisi mi? Paralı birisi mi? Hangi albay ya da hangi siyasetçi? Ne bileyim ne. İnsanlar böyle artık böyle şeyleri diyorlar. Yani o onlar olabilir. Doğrudur. Bakın. Gerçekten de orada emir geliyordur. Sakın önce bunu bunu kurtarmanız gerekiyor. Bu da çok iğrenç bir şey ama. Çok iğrenç bir şey. Buna inanabiliriz ama Ne, neymiş şimdi burada böyle bir şey olacak ve belediye diyecek ki ya da devlet diyecek ki burada, aa dikkat et, önce bu şu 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 bunlar S P D'li, önce bunları kurtarıyor. Bunlar C D U'lu, önce bunları kurtarıyor. Ben bilmiyorum o. Bilmiyorum ona ya. Dediğim gibi ama şunu dememiz lazım. AK Partililer, A K P'liler dedi ki vay bu dönemde şimdiki siyaset yapanlar veledi zinadır falan dediler. Görüyoruz ki bugün TikTok'ta gördüm. AK Partililer yardım kolilerinin üstüne, kartonların üstüne AK Parti'nin lambasını yapıştırmışlar. Şimdi bu siyaset değil mi? O zaman burada kim veledi zina oluyor şimdi? Ama ona öbür siyasetçilere laf eden AK Partililer burada tabii susuyorlar. Sus pus oluyorlar her zaman gibi. İşte bu, bu Müslümanlık değil, kusura bakmayın. En büyük neden zaten benim Müslüman olmamamın budur. Çünkü ben samimi Müslüman olmaya çalışan bir insanım. Bu benim hırsım, susayım yok. Bu benim şeyim, susayım yok. Yanlı yere kendi şeyime göz yumayım, öyle bir şey yok. Allah'ın tek yolu vardır, doğru yolu. Dümdüz o yoldan yürürsün. Bu orada yanlış bir şey gördüm mü de zor de, demek zorunda kalırsın. Nasıl ben mesela şu anda dedim. Ümit Özdağ mesela isim de verebiliriz. Savunuyorum sonra Ümit Özdağ'ı destekliyorum da ama her şeyini desteklemiyorum çünkü. Ama mesela burada mesela Ümit Özdağ burada bence yanlış yaptı. Niye diyorsun bunu? Doğrudur. Kulağına gelmiş olabilir ama sen yine de bunu deme. İnsanları kışkırtma. Çünkü insanlar kışkırır bu yüzden. Yani yanlışlar oluyor. Ama yani onu demek istedim. AK Partililer onun için bir kendine baksınlar. Doğrudur. Muharrem İnce de bölgede çok gezdi. Bütün haftalar hep bas bas bağırdı. Bu biraz siyaset yapmış gibi oluyor ama şunu da söylemek lazım. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan zamanında da doksan dokuz depreminde de o da gidip hükümeti suçladı. O da gitti hükümetin yetersiz olduğunu söyledi. Yani hatta o zaman AK Partililer, hani o zihniyeti biliyoruz, kalktılar. Bu deprem Allah'ın bize verdiği bir cezadır. Çünkü bizi dinsizler yönetiyor diye falan o zaman propagandalar yaptılar. Yani bunları yaşadık hepimiz. Bunu herkes biliyor. O yüzden yani kalkıp da yok siyaset yapmayın deyip de kendi yaptığınız siyaseti doksan dokuz senesini unutmayın ve kalkıp da siyaset yapmayın deyip de kendiniz kartonların üstüne, kolların üstüne kendi e, partinizin şeyini yapıştırma, yapıştırdığınızda gördüğümüzü unutmayınız. Her şeyin farkındayız. Yanlış, hepsi yanlış. Ben diyorum ki Türk milleti bir yumruk olsun. Diyoruz ki biz yağmacılar, Ümit Özdağ orada haklıydı. Yağmacılar durdurmak için askerler buraya indirilsin bölgeye ve askerler silahlarla gerekirse vur emri verilsin dedi. Karşı çıktı herkes. E şimdi askerler indi, doğrudur. Silahlarla uzun namlulu vur emri de verildi. Bakın Ümit Özdağ'ın dediği doğru çıktı. Baştan yapsaydınız ya bunu. Ne yazık ki ama halkımız da artık önüne geleni indirmeye çalışıyor. Halkımızın içinde tamam doğrular da var. Bak bazıları çok hoşuma da gitti. Bazı şerefsizler var yüzde yüz gerçekten de hırsızlık yapmak istiyor. Yapıyor da gerçekten şerefsiz de onların ağzı burnunu kırır. Buna kimse bir şey demez. Hatta var birkaç tanesi çok mükemmel. Vallahi içime de mükemmel yaptınız. Hatta Sinan Oğan da dedi orada, bunu ben yakasam ben de döverdim. Doğru yaptınız dedi o da. Ama ne yazık ki kimisi de var ki mesela onu da gördüm bir gün. Çocuklar Depremzedeymiş ya. Depremzede. Ailesi için ilaç almak için gelmişler, ilaç almışlar. Lan demişler de bunu. Biz yağmacı değiliz, depremzedeyiz. İlaç almaya gelmişler ya şerefsizler. Bunları niye dövüyorsunuz? Çocukların ağzını burnunu niye kırıyorsunuz ya? Sonra bir kızı dövüyordular yine. Onun da ağzını burnunu parçaladılar hep. Ya, ya o kız da öyle bir şey değilse. Yani bir dikkat ya, bir dikkat. Yavaş lan. İşte birileri böyle aynı darbe gecesi gibi yine. Birileri kalktı kayışlar çocukları. Ya on sekiz yaşındaki askerleri dövdüler. Hiçbir şeyden haberi olmayan insanları dövdüler. Darbecileri değil de zaten o darbecilere uy- uymayacak olan askerleri dövdüler. Öyle çok asker de şu an içeride yatıyor hala. Suçsuz yere. Ama onları döven, kafalarını kesenler serbest. Ne yazık ki işte birileri ülkede kendine pay şey yapıyor, çıkartıyor buradan. Kalkıyor insanları, biz bunu istemedik. Gerçekten hak eden yağmacılar vardır. Evet, nasıl bıçak çekiyor Türklere saldırıyor. Onların ağzını burnunu kırın, evet. Ama ilaç alıyor, yemek alıyor diye insanlara saldırmayın. O bambaşka bir durum. Ona kimse söz etmemesi lazım ya. Televizyonu sırtlayan, buzdolabını sırtlayan onlar da dövün, umurunda bile değil. Ama gerçi hiçbirini siz dövmeyin ya. Devlet, güvenlik güçleri yapsın bunu. Biz nerede yaşıyoruz? Türkiye bir hukuk devleti ya. Bırakın devlet gerekeni yapar. Dediğim gibi yüzde yüz hak edenler vardır. Onları zaten göz yumuyoruz ama bunları da paylaşmayalım. De ara sıra paylaşın biraz içimiz erisin ama ama hak edenler yapar ama gerçekten de herkese yapmayın. Emin olmadıklarınızı yapmayın Allah aşkına. Bırakın devlet cezasını versin. Çağırın görevli görevlilerini, askerlerimiz halleder. Çünkü korkuyorum. Mesela bir gün bu çok kötü bir olay. Yani bunun için ekstra bir video da yapacağım. Sinan Oğan'a da saldırılmış bir gün. Bakın Sinan Oğan belki de tek siyasetçidir. Burada siyaset yapmayan. Bakın Ümit Özdağ ses, insanların sesini, sesini duyurmak için ister istemez siyaset yaptı, konuştu da doğrudur. Ama ve Muharrem İnce olsun, başkaları olsun ama Sinan Oğan gerçekten ilk andan itibaren yardım için koştu ve yardım ediyor. Ve bunu yaparken de sonradan yardım ediyor ve insanlarla o anlamda konuştu, siyaset yapmıyor. Kendinden sonra ne yapılması gerekmesini, ne, neye dikkat edilmesi gerektiğini de açıklıyor, konuşuyor. Ama siyaset yapmıyor. Kaldı ki bir partisi yok o anlamda. Resmen adam geldi, canını dışına taktı, yardım ediyor. Ve bu adama bir şerefsiz gelmiş saldırıyor. Ya siz kimsiniz ya? Bakın, ülkücüleri fazla küçümsemeyin bence. Biz çok efendiyiz gerçekten, çok sakiniz, çok susuyoruz, çok iyi niyetliyiz. Biz olay çıksın istemiyoruz, biz kavga çıksın istemiyoruz. Biz bulabileceğiniz en e, barışçıl insanlarız belki de. En ne de, ne demişler? Demir e, kadife eldiven içinde demir yumruk demişler değil mi? Bizim kadife eldivenimizi hep hissediyorsunuz, doğrudur. Ama o demir yumruğu emin olun yemek istemezsiniz. Sinan Oğan gibi temiz. Kaldı ki Sinan Oğan Cumhurbaşkanı adayı. Siyaset de yapmıyor. Böyle bir insana saldırırsanız Allah korusun burada bir şey olursa ya bunun sonunu kimse düşünemez. Açık konuşmak gerekiyor. Ne kadar iyi niyetli de olsak, ne kadar temiz olsak ya sonunda patlarız ya. Patladık mı da bunun sonu çok kötü olur. Ya bunun için herkes haddini bilsin.
Barış olsun biz diyoruz. Bakın birbirimize düşmanlıca bakmayalım ya. Düşman değiliz hiçbirimiz birbirimize. Düşman değiliz. Ya ben bir AK Partili'yle konuşabilmem gerekiyor ya. Ama AK Partililer geliyor orada ana uğrat söve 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 şimdi siyasi yapanların anasını avradını başlıyorlar. Yok bunlar verilsin ya, ne oluyor la, bunlar düşman değil. Bunlar da bizim milletimiz ya. Tamam siyaset yapıyor, yanlış yapıyordur da Recep Tayyip Erdoğan bunu yaptı, ona, ona, ona da bana ana avrat sövecektiniz. doksan dokuz senesinde o da yaptı, şimdi ne yapalım? Ya o kadar olur ya, ona bir bir şey yapamazsınız ama ne olursa olsun insanlar canını dışına takmış, deli gibi çalışıyor insanlarımızı kurtarmak için. Herkes çalışıyor. Aralarında gerçekten biliyorsanız ki bazıları gerçekten sadece siyaset yapıyor. Yine de ana avrat sövmekten, onlara saldırmakla olmaz bu işler ya. Siz kimsiniz ya? Bir millet birbirine, millete kırdırmayın, birbirine saldırmayın. O zaman da, savcı görevine gelir, görevi yapı, görev, göreve davet edilir. Yine hukuk devletiyiz, gereken yapılır ama insanlara saldırarak değil. Artık yeter ya. Burası dağ mı? Neredeyiz biz ya? Saldıracaksanız insanlarımıza saldıran Suriyeliler ortada. Ya onlara saldırabilirsiniz. Teröristler var, P K K'lar var, onlara saldırabilirsiniz. Yani saldıracak insan var. Yani kendi insanınızı saldırmayın. Bu millet için, bu vatan için uğraşıp ama sizin gibi düşünmeyen, farklı yollarla uğraşanlar uğraşıyorlar diye onlara saldırmayın. Bu çok büyük bir yanlıştır. Sonunda hepimiz birlik olacağız. Bir resim gördüm bir gün. Ülkücü, Ülkü Ocağı'ndan birisi de herhalde Komünist Parti'de şeyimiz yan yanalar. Niye? Çünkü şöyle biz bu vatan için savaşmak zorundayız. O yüzden Allah'ını seviyorsanız bu en çok bu AK Partilerde var. Böyle kin, nefret. Ya ne oluyoruz ya? Cumhurbaşkanım ya da AK Parti'nin başkanı. Yani bilmiyorum Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mı diyeyim yoksa AK Parti Başkanı Recep Tayyip Erdoğan mı, Erdoğan mı diyeyim, genel başkanı fark etmez ama lütfen sen el at buna. Bu kinlenmiş gençliğini sen durdur Allah aşkına. Çünkü milleti uçuruma sürüklüyorlar. Allah'ını seviyorsan. Uç, uçuruma sürüklemezsin milleti. Bizim sana say- saygımız var. Sonuçta makamın bir kere Cumhurbaşkanı, Cum-, Cumhurbaşkanımızsın. Bizim sana saygımız var ama onlar da bizim insanımıza saygısı olsun. Benim, benim de Cumhurbaşkanı adayım Sinan Oğan. Onlar da benim Cumhurbaşkanım çünkü yarın Cumhurbaşkanı olabilir. O yüzden onlar da ona saygı göstersin. Yani bu çok doğal hakkımızdır bunu istemek. Allah'ını seviyorsanız Amerikalılar dışarıda bizi bekliyor açık açık. Türkiye'de karışsın da ortalık. Gelsin bizi işgal etsinler diye. Yani illa o duruma düşmemiz mi lazım? Onun için bunu engellememiz gerekiyor. Gelin güzel bir şekilde, barışçıl bir şekilde yaralarımızı saralım. Şu an yapılması gereken her şey yapılıyor. Tamam. Ha, tamam dediğim gibi başta biz de dedik ama ben ne dedim ben başta? Asker bölgeye niye gelmiyor? Niye şu yapılmıyor? Bu yapılmıyor. Onlar niye dedim? Çünkü o zaman vakit vardı. Zamana karşı yarıştı bu. Yapın ki bunları daha çok can kurtarılsın. Ben onun için dedim. Yoksa siyaset yapmak için ben demedim ki siyaset, ben siyasetçi de değilim zaten. Ha şu anda artık yapılan yapılıyor zaten. O yüzden şu anda ne kadar hata da görsem dillendirmem. Önce bir her şey bitsin. Ondan sonra gerekirse yine o rapor sunulur. Hatalar yine söylenir yani. Siyasetçiler de bunu yapsın. Ümit Özdağ olsun şu anda. Hepsi. Bütün siyasetçiler artık O konulara çok değinmesinler. Gelin hep beraber yaraları saralım. Yaraları sarsınlar. Sonra siz yine dersiniz hataları. Yani bu doğaldır. Hatalar söylenmesi gerekiyor. Ama bir, birbirimize girmeyelim, korkum çünkü Sinan Oğan hiçbir şey yapmadığı halde, yani e, siyaset yapmadığı halde, sadece gerçekten yardıma koştuğu halde, her şeyi bırakıp insan kendisi çalıştığı halde, yardım ettiği halde, çorba taşıdığı halde, insanlara çorba verdiği halde, a, a, ne bileyim karton taşıdığı halde saldırılıyor sonra. O zaman korkarım bunlar şimdi yarın Sinan Oğan'a, şey, Ümit Özdağ falan da saldırır. Bu da ülkemizi gerçekten iç savaşa sürükler. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkat edin. Ne olursun Cumhurbaşkanım sen de bunları durdur. Yani herkes sağduyulu olsun. İnsanlar çok kinli çünkü. Çok büyük yanlış bu. Çok büyük, çok, çok kötü bir yere doğru gidiyoruz. O yüzden yani ben bu videoyu çekmeyi hissettim şu anda. Gereği hissettim. Daha çok şey var aklımda ama. Neyse, ben Sinan Oğan konusunu ekstradan açacaktım ama onda neyse burada artık tamamen konuşmuş olduk. Buradan Sinan Başkan'a da tekrar selam olsun. Bütün milletimize, bütün herkese selam olsun. Dediğim gibi birbirimizi sevmeyebiliriz. Herkes birbirini sevmek zorunda değil, değil ama herkes birbirine saygı duymak zorunda. Ve ne olursa olsun hukuk var bu ülkede. Lütfen artık kimseyi dövmeyin. Böyle yüzde yüz gerekmediği, gerekirse başka ama mesela önünüzü kesti, orada bir araba önünü kesti birisinin, tutturmuş seni ben burada indiririm. İşte onun ağzını burnunu kıran. Aynen öyle. Ama başka yüzde yüz emin olmadığınız şeyler de yok. Adam çantasına biraz yemek atmış, çantasına bir şey atmış. Onları dövmeyin ya. Yazık ya. Adamlar bizim insanımız çıktı. Günah günah. Öbür tarafta Allah hesabına veremeyiz. Dediğim gibi gerektiği zaman o demir yumruk da ortaya çıkabilir. Biz bunu gerektiği zaman Amerika'ya karşı çıkartmak isteriz ama kendi birbirimize değil. Ha ama Amerika'da çıkartmayalım. Hiç kimseye çıkartmayalım. İnşallah barış içinde yaşayalım. Hiçbir sorun da çıkmasın. Bu, bugünleri de atlatalım. Bundan sonra daha sağlam evler yapalım. Daha depremlerde zarar görmeyelim. Ve inşallah artık ekonomimizi sağlamlaştıralım. Türk birliğini kuralım. Güçlü olalım. Güçlü olalım ki bir daha hiç kimse bizim üzerimize planlar kuramasın. Bizim tek derdimiz bu. Neyse, herkese selam olsun. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.